Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, dört yüz yetmiş sekiz sıra sayılı kanun teklifinin yetmiş üçüncü maddesinin Z bendinde verdiğimiz önergeyle ilgili Milliyetçi Hareket Partisi adına söz almış bulunuyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Şimdi mübarek Ramazan ayında bu torba kanunu takip eden birçok kesim var. Bunlardan bir kesim de yangın mevsimine girdiğimiz bugünlerde canını dişine takarak yangınlarla mücadele eden orman yangını işçileri. Şimdi orman yangını işçileri biliyorsunuz beş ay yirmi dokuz gün çalışıyorlar. Daha önce altı ay çalışan e, işçiler kadroya alındı. Ama on bine yakın işçi beş ay yirmi dokuz gün çalışıyor. Bunlar altı ay çalıştırıldı da çalışmadı mı? Hayır. Netice itibariyle verilen aday ayların yetersizliği neticesinde beş ay yirmi dokuz gün gibi bir süreyle çalışıyor ve kadroya alınmıyor. Şimdi bu işçilerimiz yangın mevsiminin içerisinde bulunduğumuz bugünlerde yirmi dört saat esası üzerinde canını dişine takarak çalışan işçi arkadaşlarımız. Ve dağların başında kuş uçmaz kervan geçmez yerlerde yirmi dört saat esasıyla nöbet tutan ve yangınlarda gerçekten çok ciddi manada mücadele eden arkadaşlarımızdır. Bu yangınlarla mücadele ederken başta orman işçileri olmak üzere orman muhafaza memurları ve orman mühendisleri şehit olmuşlardır. Yani mücadeleyi bu kadar kutsal manada yapan bu arkadaşlarımız ne yazık ki kadroya alınmadılar. Şimdi ormanların korunması, ormanların bakımı, ormanların rehabilitasyonu gibi ve Sayın Bakan'ın iki milyar sekiz yüz milyon fidan diktik gibi afaki rakamlarının konuşulduğu bu ortamda yangın mevsiminde çalışan bu işçilerin diğer zamanda da tecrübelerinden istifade ederek mutlaka ve mutlaka bunların kadroya alınarak on iki ay değerlendirilmesi hem bu insanlarımızın yarınla ilgili kaygılarını ortadan kaldırılacak hem de ormanlarımızın daha bakımlı hale gelmesi ve rehabilitasyon çalışmalarının daha sağlıklı yapılması mümkün olacaktır. Yine bu hükümet döneminde yangında çalışan, çünkü yangında çalışan işçiden memura, mühendise kadar Orman Genel Müdürlüğü'nün tüm personeli beş ay boyunca hiçbir şekilde izin kullanamazlar. Akşam evinde olsa bile bir yangın haberi olduğu zaman mutlaka o yangına katılır. Şimdi iki bin dört yılında verilen bu fazla mesai geçen ay itibariyle Orman ve Su İşleri Bakanı tarafından kaldırıldı. Bu orman yangınlarında çalışan personelde ciddi moral bozukluğuna neden oldu. Bunu anlamakta zorlanıyoruz. Orman ve Su İşleri Bakanı eğer tasarrufu düşünüyorsa ona şunu sormak lazım. Bir gecede kanun hükmünde kararname çıkararak Müşavirlere, kendi yandaşı olarak atadığı müşavirlere bir gecede çıkardığı kararnameyle bir bin üç yüz lira aylık ek rakamı getirirken tasarruf yapmayan bir anlayışın, yangınlarda canını tak, dişine takarak mücadele eden ve bunun karşılığında iki yüz, üç yüz, dört yüz lira gibi e, bir ücret alan mühendis, memur, işçilerden bu paranın kesilmesini anlamakta zorlanıyoruz. Bakın bu kararnameyle aynı şekilde bu uygulamayı yapan Orman ve Su İşleri Bakanı kendi yanında çalıştırdığı özel ekibine en başta özel kalem müdürü. Özel kalem müdürü, özel kalem müdürlüğü yapmasına rağmen altı bin dört yüz ek göstergeli. Yani Türkiye'de genel müdürlerin ve müsteşarların üst düzeylerin aldığı e, yerde görevlendirmesini yaptırıyor. altı bin dört yüz ek göstergeden maaş alıyor ama kendi özel kalem müdürlüğünü yaptırıyor. Şimdi Ramazan ayının şu mübarek gününde bu haksızlık ve adaletsizlik değil mi? Biz bunu dile getirmemize rağmen hiç kılı kıpırdamıyor. Ama bu iktidarlar baki değil. Bakın bu alınan haksız paraların tamamının hesabını sormak bizim boynumuzun borcu olsun. Yine yanında çalıştırdığı ta şeyden İSKİ'den beri, devlet su işlerinden beri danışmanları, şunları bunları nerede fazla maaş alınıyor? Önce daire başkanlığına atıyor. Oradan müfettişlerin maaşı arttı ya, müfettişliğe götürüyor, alıyor. Oradan müşavirlere bir gecede bin üç yüz lira artı para çıkarınca oraya alıyor. Yani böyle bir adaletsizlik ve hukuksuzluk olabilir mi? Bunu dile getirmemize rağmen haktan hukuktan bahsedeceğiz, adaletten bahsedeceğiz. Bir tarafta canlı dişine takarak yangınlarla birebir mücadele eden insanların fazla mesaisini keseceksiniz. Ama sizin sıfırınız olan kendi elemanlarınıza nereden nasıl fazla para kazandıracağım diye bir anlayış içerisinde olacaksınız. Bunlar doğru anlayışlar değildir. Yine bakın muhafaza memurları ile ilgili bir rotasyon çıkarıldı. Muhafaza memurları çok düşük ma- maaşlarla hayatını idame ettirmeye çalışan ve ormanların korunması noktasında fedakarca görev yapan bir kesimdir. Şimdi bunlar da beş yıl çalışanları bir yerden bir yere zorunlu tayin haline getirdi. Ya zaten sizin elinizde Sayın Bakan, Genel Müdür, eğer bir
Teşekkür ediyorum Sayın Yılmaz.